Merhaba, benim canım güzelim arkadaşlar. Görüyorsunuz yanımda Hakan Batu var.
Öyle ya.
Hı.
Şuraya gideceğiz bak bak Emre
Nereye?
Nere?
sen görüyor musun? Ben oraya.
Nere?
Nerede?
Sen Hakan sen bizi şurası şurası şurası.
Senin adın ne lan?
Aşağı onu. Xmat Xmat.
Ha tamam, senin karşı çapraz karşı sağ sol ikiyiz.
Tamam.
Ben sizi göremedim abi.
Gel gel gel. Köprünün çaprazına gel.
Köprünün arkasına geldim.
Hayır köprünün arkası değil köprünün sağ.
Tamam, Hakan'a boş ver, ölsün kanki.
Sağ.
Hayır oğlum Hakan'ın yapmamamız lazım. Bırakmamız lazım.
Kanka neredesiniz?
Batu adam geldi.
Gelsin amına korum adamı.
Abi isminiz ne?
Bizim ismimiz Emrecan Onal ve
Benim Xmat.
Xmad.
İsmat.
He.
İsmat. Batu böyle parkur yapacağım.
Oba parkur dedim böyle yapılır.
Evet.
Salak mal.
Aa gördüm size.
<laughs> Gerizekalı.
Yeminle gördüm. Aa, yok çıkmadı.
Emrecan adam geliyor lan.
Ben geliyorum mal.
Lan oğlum bir tanesini bırak hayır.
Arkanızdayım. Aa taş kılıçlı.
Oğlum Hakan.
Yok artık.
Taş kılıç. Öl sen öl.
Adamın o şey cape'i var lan.
O anının amı.
Mojang ne o? Mojang ne o cape?
Bir Batu vuracak bir şey atabilir misin?
Minecraft.
Mine kompelerini var.
Batu şurada tünel gibi bir yer var değil mi?
Kanka yok ki bir kılıç vardı.
Giriliyordu hani.
He, ben gireyim oraya sen onu al.
Tamam.
Sen şeye çık kanka bunları al.
Arkanızdayım.
Hakan sen ikiniz şeye çıkın.
Ne?
Buranın tepesine çıkın.
Buranın tepesine nasıl çıkılıyor?
Amına korum bekleyin. Gelmeyin sakın benimle.
Taş kılıçlı adam vardı, inşallah buraya gelmez.
Bende var taş kılıç.
Yes, yes.
Güzel güzel. Sen bana item at o zaman.
Olsa da.
Ben full iron'ım galiba.
Full iron mısın? Sen oha burada yer varmış.
Batu. Ya Batu nereye gitti sanıyorsun?
Oo yavaş.
Salak çocuk girme şuraya.
Parkur parkur. Girme. Girme girme.
Ay gerizekalı herif ne bu?
İşte parkur benim gibi prolardan başka kimse yapamaz anlıyor musunuz? Parkur böyle yapılır anlıyor musun?
Oğlum beni aşağı indirme bak.
Bak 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 parkur böyle değil mi? Ben böyle yapılır. Bak bak parkur dedim bak.
Şş, Batu gel kanka yukarı gel.
Heh.
Benim hiçbir itemim yok abi. Bak sana yemin ediyorum.
Geliyorum.
Benim var mı sanki lan?
Geliyorum.
Hani taş kılıcım vardı lan? Git.
Taş kılıç var.
Volvorot geliyorum bebeğim.
Gel bebeğim.
Hadi naz yapma <laughs> bebeğim. Lan ne yapıyorsunuz lan orada?
Evet.
Sana vurmaya çalışıyorum. <laughs> Hakan'a bak.
<laughs> Sakın. Sakın. Allah belamı versin küserim.
Tamam tamam. <laughs>
Ha.
Hakan sen niye korkak gibi?
Ya vurma geri zekalı herif. İki kalbim gitti.
Bak.
Tamam çıktım.
3 kalbim gitsin.
Yürüyün.
Tamam ya vuruyor hala ya.
Sen bak Hakan elinde var.
<laughs>
Vurayım mı?
Tamam hiçbir şey vurma bak Emrecan, itleşme gel şuraya.
Vurayım mı? Oha.
Yürüyün amına.
Oha at bir şeyler at. Oha ite bak.
Alın.
Oha. Git.
Ya abi
Salaklar. Lan adam geldi.
<laughs>
bu çocuk ya geri zekalı bu çocuk ya.
Adam geldi.
Al Hakan al adam.
İki kez vurdum adamı amına koyayım.
Oo bak Minecraft.
Emrecan vur.
Allah belanı versin. Hacker hacker.
Çık.
Ben size dedim mi demedim mi abi? Al al al.
Lan yapma lan Hakan ne yapıyorsun?
Abi buslamaya çalıştım ben sadece.
Bir şey sana.
Ben masumum.
Allah.
Vur bir daha vur amına koyayım.
Ha.
Oy bak bak.
Birisi sponsor.
Helalsiniz lan. Taş kılıcı.
Batu sen nasıl boost yapıyorsun lan?
Ben yapamam oğlum.
Ya abi taş kılıcı ben hiçbir şeyim yok. Sıfır sıfır.
Hakan.
<laughs> Hadi gel vereyim gel.
Aa, hala vuruyor ya.
Al. Gel Hakan. Al.
Ma.
Al. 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 Al.
<laughs> Şöyle. Şöyle. Şunu bırak. Güzel. Biri bana sponsor oldu. Aman tanrım dedim.
Sen deme lan.
Lan vurma vurma, şımarma videoda Emrecan.
Bana mı diyorsun onu sen?
Evet sana diyorum. Hala vuruyor ya.
Oğlum ben vurmadan anlamam.
Gel gel. Neyi anlamıyorum vurmadan?
Ben Batu'yu takip ediyorum lan, seni niye takip ediyorum?
Batu. Batu gerizekalı nereye gitti bu ya?
Dağa tırmanıyoruz biz, dağa. Kamp yapıyoruz. Ay.
Gene sesin az geliyor gerizekalı herif.
Benim mi?
He.
Ben öyle bir şey diyemezsin. Al taş kılıç var burada.
Benim var zaten taş kılıcım.
O zenginim diyorsun.
Hava mı yapıyorsun it?
Evet.
Tamam ah yayı aldım. Batu nereye gitti oğlum? Dağa tırmanıyoruz dediniz. Ya bak hala vuruyor bak Emrecan, öldüreceğim seni ama.
Aa, bana biri sponsor oldu. Pasta yaşasın. Çok mutluyum şu an. Gerçekten bu mutluluklarımı seninle paylaşmak istemiyorum Hakan.
Tamam. Batucuğum. Ya. Yararım.
Yo guys. Oo Batu. Batu at onu. At onu. Adamın dibisi. Vurayım mı lan? Oo Hakan öldü.
Evet.
Sen mi öldün harbi?
Ben öldüm.
Gerizekalı, ben şaka yapmıştım. Niye ölüyorsun? Ne alaka? Oğlum niye ölüyorsun ya?
Kapa çeneni.
Oğlum ayıp ediyorum vallahi.
Ciddiyim bak, söverim sana burada. Kapa çeneni.
Sinirli misin? Gel Batu gel aşağı gel, biz devam ediyoruz gel. Nerede itemların, nerede Hakan?
Aşağı.
<laughs> Niye öldün söyle bir. Ok var mı diyor.
Allah belamı versin ki seni döverim çocuk.
Ezik. Al kanki. Lan sen kimin videosu kim artistik taslıyorsun lan, hayırdır? Hadi Batu yürü. Batu seni Batum'a götüreceğim. Tamam mı? Şaka yaptım vallahi, götürmeyeceğim hadi. Hadi yine iyisin bak. Ama biraz geç anladın espriyi, o yüzden helal olsun. Şaka yaptım bak git. Aa bak görünmez ateş yaktın çakal. Beni vur önce, onları vurmak için önce beni vurman lazım. İlk önce beni vur. Şaka yaptım. <laughs> Oğlum kaçlı team lan onlar?
Şimdi bir müzik geliyor.
Hayır hayır sakın Hakan, çıkacağım çıkacağım bak sakın.
Tamam.
Oo Batu sen mi aldın onu? Olta yok la. Gel gel dövek şunları gel. Boost yap, boost boost. Oo Cleanup'ın babası. Dal dal dal. Helal lan. Alırsın sen var ya sen al. Gemin var Batu, gemin var.
Gemi nerede? Ya bebe. Kırmayın gemiyi.
Sana git diyemem.
Allah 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 Allah. Ba, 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 ba.
Ama kal demek de yer içimde.
Batu nasıldı kanki? Çok proje değil miydi? Çok op değil miydi? Oğlum biz Batu'yla neler yapıyoruz da şu an? Set olduğumda set. Hayırdır lan? Çık diyor. Çıkıyorum bebeğim. Gemim yok. Okum var. Oltam var. Setim var. Sponsor oldular çakmak. Güzel. Boş yer yok. Oo, bana birisi vuruyor. Batu bana birisi vuruyor da nasıl vuruyor? Canım gitmiş. Canım gitmiş. Batu al şunları al. Oo varmış lan sende. Diamond'ı sen mi aldın?
Batu.
Al hadi bak, bir tane ok var, onu da sana veriyorum.
Mal niye mikrofonu kapıyor ya?
Sen nerede?
Yaz bakayım alttan niye kapadın?
Duyuyor seni. Ay Diamond'ı ver.
Video çekemeyeceğiz mi?
Mal duyuyor seni.
Hayır duyar da video çekemeyeceğiz herhalde ya.
Niye çekemeyelim?
Ha. Tamam.
Oha şu an acayip feci bir ok yaparım.
Ben bir tuvalete gideyim geleyim.
Batu acayip crafting buldu. Acayip bir şekilde bir ok yapayım da acayip bir okumuz olsun. Aynen ya. Bak al şunları al. Ya bak ya var işte, acayip bir şekilde ok yaparız. Acayip pro oluruz. Acayip şekil yaparız. Ay. Sen gelme lan köylü. <laughs> Hadi gel gel. Crafting table var mıydı burada? Oğlum şizofren gibi hissediyorum kendimi, konuş lan. Hop hop pro. Düş aşağı hadi. Düş düş düş. Ya düşmeden sana da koydum ama. Nasıldı kanki? Çok iyi değil miydi? Oğlum bak şizofren zannediyorum kendimi. Düt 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 düt. Kanki ya ortaya gidelim gel. Gel. <coughs> 4 kişi kalmış. Oğlum bak bekle bak, ben çok proyum bak, çok heyecanlandım. İnşallah ikili team değildir, video çıkacak. Gel. Hakan'ın sesleri geliyor içeriden ya. Hakan sen yedin mi kanki?
Ay, alo.
Yok bir şey yok hadi.
Öldünüz mü?
Yok oğlum 4 kişi kaldı, gel Batu.
Ya.
Batu bebeğim gel ortaya gel.
Oğlum biz ölür müyüz lan? Bizim gibi pro insanlar ölmez lan.
Abi biz senin gibi mal mıyız la?
Oğlum Hakan aslında iyi oynuyordu da.
Ya biz olmadığımız için oldu değil mi?
Geberdi. Evet oğlum.
Batu tamı tamına.
Oh.
Tamı tamına var ya 24 tane okum var.
Lan az ver.
Allah!
Az ver. Ver. Ver ama alttan ne yazıyorum ben?
Mal korktum lan.
Geri zekalı.
<laughs> Korktum lan.
Versene oğlum. Ok versene.
Birden lan al lan.
Tamam bitti bitti bitti. Yürü yürü. Bitti, sakin.
Oğlum altta niye yazıyorsun harbi sen?
Geri zekalı gibi yazdım alttan ama. Salam ben.
Batu sen git kanki, bak bana video lazım.
Şimdi Golden Apple mı bir şey anlamına dur dur.
Yanıyor gerizekalı zaten.
İnme şey, çıkma çıkma gel. Yansın siktir et.
Ya demir set, deri set, deri. Lan pastayı koydum, gel ye şunu, gel ye.
Ha alırız ya. Bırak onu siktir et gel.
Gel alak da deathmatch başlasın.
Ha doğru diyorsun.
Abi.
Pasta.
Batu.
Attım. Heh.
Kanka elimde çok güzel map'ler var, onları çekelim.
Çekeriz kanka. Amına korum. Amına korum Bülent Başkan.
Oğlum adam dibimde ok atıyorum lan.
Amına. Ana ne oluyor lan?
Ana ikili. Batu, Batu.
Oha oha.
Batu, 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 Batu öldüm. Batu öldüm.
Ölmezsin. Lan ben öldüm.
Bal. Dur.
Öldüm lan.
<laughs>
Öldüm oğlum öldüm.
Ölme bekle, ben şunu kovalıyorum.
Baba öldüm baba.
Beni kovalıyor oğlum, nereye ölüyorsun? Lan sen beni kovalıyorsun. Niye beni kovalıyorsun?
Ben <laughs> Oğlum ben seni kovalıyorum, kaçıyorum adam. Gel hadi ortaya gel. Alacağız onu, alacağız gel.
Dur lan dur, şunu aldım.
Adam da büyük ihtimal. Aa suya indi. Çabuk okla vur okla vur okla. Aslansın. Mükemmelsin. Bebeğimsin. Tamam bırak.
Bak bak bak, hop headshot.
Arkadan adam gelmesin, dikkat et ha. Geliyor geliyor zaten. Arkadan adam geliyor. Arkadaki adama dönebiliriz aslında bir anda.
Son ok, son ok kanki, son ok. Alamadım.
Dikkat et dikkat et. Bende var ok. Lan ne oluyor lan?
Adam hack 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 kanki.
Oha ne ara geldi buraya?
Oha hack.
Oha iki bak.
Kanki ölme ölme. Oha.
Abi at bu videoyu, at bu ya, at bu videoyu.
Atacağım aynen beyler, hack gördüğünüz gibi. Video atma bahaneleri. <laughs> Beyler hack olmasaydı görüyor. Oğlum vallahi alırdık biz ya. Bak şunu aldım.
Oha.
Tam deathmatch deathmatch. Deathmatch.
Tam orospu çocuğu.
Deathmatch.
Hack de değil bu orospu çocuğu. Buna var ya, buna var ya ne desen az, bu orospunun evladı bu. Bu piç. Bu göt veren. Buna okun bile gitmiyor bu yavşak.
<laughs>
Gemini sikeyim senin göt verenin evladı. Gemini sikeyim senin. Gemisini siktimin oğlu. Öleceksin sen. Ölmeye mahkumsun. Yavşağın evladı. Senin ananı bir sikerim şimdi. Sen var ya sen.
Kanki dur bekle, şunu alayım.
Sen var ya sen orospu çocuğusun sen. Senin ayıkini götünü sikeyim orospu çocuğu.
Kanki ya öldün mü?
Çocuğu. Öldüm tabii piç. Çok az canım olması lazım ama bayağı okladım.
Kanki hemen bir ok yatır da şunu alayım da rahat başlayacak deathmatch'e.
Bu arada beyler o adamın ismi neymiş bakalım hemen. Tabi. Report meport ne sikim sonunda yapmamız lazım.
Oo deathmatch deathmatch.
Derfel, Derfel. D'si büyük Derfel. Tam ipnenin evladıdır bu kişi, evet şu anda çekiyorum.
Kanki ortadayken beni bir koru da.
I am rich yazak amına.
Adam ortada mı?
Geldi arkanda.
Yemin et.
Hemen arkanda. Piç.
Hacker'ın önünde gideni ya. Abi ya.
Evet. Bu videonun sonuna geldik. Bu piçi banlamayan ipnedir Derfel. 50 boyuntisi varmış üstünde. Yarrağımı yesin. Bye.
Aynen beyler, gördüğünüz gibi hackti bu video. Bu videoyu atıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.